Osmanlı saraylarından bugünlere kadar gelen bir lezzet. Bursa'nın kestane şekeri ama dünyaya nam salmış. Peki nasıl yapılır? Hadi gelin hep birlikte inceleyelim.
Bir zamanlar sadece Bursa'da üretilen ve şehrin simgesi olan kestane şekeri artık modern tesislerde el değmeden damak tadınıza ulaşıyor. Kestane şekeri dikenlerinden ayıklanıp son şeklini alıncaya kadar zorlu bir yolculuktan geçiyor.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bursa deyince kestane şekeri, kestane şekeri deyince de Bursa akla gelir. Bursa bu işi yıllardır, yani Osmanlı mutfağından özel yemeklerinde kullandıkları kestaneler olsun, kestane şekeri olsun, bizim daha önce saray mutfağına da giren literatür taramasına yaptığımızda böyle sonuçlara ulaştık. Yıllar öncesine dayanan Bursa'nın kestaneleri için okka çeker 5 tanesi, Bursa kestanesi okka çeker 5 tanesi denmiş. Bursa'nın Uludağ'ın eşsiz yamaçlarında toplanan kestanelerin lezzeti özellikli meyveler halinde. En güzelleri işte saray mutfağında yer alırmış. Daha sonra bu kestaneleri bala batırarak, pekmeze batırarak tatlıya dönüştürmüş insanoğlu. Hani tarihte de bu şekilde gerçekleşiyor. Çünkü Bursa biliyorsunuz şehir anlamında güzel bir coğrafyanın içerisinde denize yakınlığı, dağa yakınlığıyla beraber burada yetişen meyvelerin de lezzeti bir o kadar güzel oluyor.
İster sade, ister çikolatalı. Peki nasıl üretiliyor?
Biz 500 ton kestaneyi aldığımız zaman Kasım'da soyuma başlıyoruz. Meşakkatli bir meyve, zor bir meyve. Yaklaşık 30 personel bu sezon alanında çalışıyor. Her ne kadar makine bu işin %70'lik 60'lık kısmını soysa da mutlaka bir el işçiliği oluyor. Çünkü kestane meyve itibariyle girintili çıkıntılı bir yapıda. Bu şekilde soyduğumuz, makinenin soyduğu ürünleri tekrar bantta 30 personel çıkmayan kabukları özel kestane bıçaklarıyla temizliyor. Bebekler kadar değerli bizim için kestane. Kırılması en istemediğimiz özellik. Bu yüzden özel kestane bezlerine bağlıyoruz, dağılma olmasın diye proses aşamalarında. Tabii beze bağlamadan da kaynattıklarımız var. Önce seçme ve ayıklamadan geçen kestaneler kaynama hattına geliyor. Burada kazanlarımız otomasyon sistemine bağlı. Çünkü her kestaneden kestane şekeri olmadığı gibi her olan cinsinde kendine ayrı metotları var. Haşlama ve pişirme değerleri farklı. Burada kalite unsurları devreye giriyor. Sürdürülebilir kalite mantığıyla çalışıyoruz. Personel hatasını da en aza indirgemek için kazanlarımız otomasyon sisteminde pişirme gerçekleşiyor. Daha sonra dinlenme alanına alan ürünlerin soğuması sağlanıyor. Üretim planlamasına göre de cam kavanoz, metal teneke, işte kutu, kaselere üretim ambalajlama kısmı gerçekleşiyor.
Kestane artık sadece Uludağ eteklerindeki köylerden değil, Ege bölgesinden de Bursa'ya getiriliyor.
Kestanesini dağdan gelen işte Bursa'nın belirli yerlerinden, İnegöl'den vesaire, Kurşunlu'dan, Karacabey'den gelen kestaneler 40 tane irili ufaklı firmaya yetmiyor. Yani her sene rekolte de aynı oranda olmuyor biliyorsunuz.
Bu şekilde dal kanseri, mürekkep hastalığı, gal arısı da son yıllarda görülen gal arısı da aynı şekilde Bursa'daki yer alan ağaçlara maalesef zarar verdi ve birçoğu yok oldu. Bununla ilgili ıslah çalışmaları ve çeşitlendirme ile ilgili çalışmalar yapılıyor. Tabii bu daha hızlı olmalı çünkü bize ve diğer kestane şekeri üreticilerine yetmiyor bu oran. Tabii haliyle Ege bölgesinden kestane alıyoruz bu durumda.